Merhaba, Kimya Bilimi Ünitesi'nin Uzman iki testine geldik. Uzman bir testinde olduğu gibi yine bazı sorularda çelticiler kuvvetli. Bunlarda ben daha dikkatli olman noktası seni uyarı olacağım zaten. Gerekli hallerde de e, konu tekrarlarını yapıyor olacağım. Dilersen testimize başlayalım. Şimdi birinci soruda aşağıdaki maddelere ait verilen açıklamalardan hangisi doğrudur denilmiş. Na bir e, sodyum elementi, moleküler yapılı elementtir. Element olduğu fikri doğru ama moleküler olduğu fikri hatalı. Atomik elementlerden biridir sodyum. N O iki azot dioksit bir bileşik molekülüdür. Bu ifade tamamen doğru. Hem bileşik hem de molekül olması. E, C L iki klor gazı moleküler yapılıdır ama bileşik değil elementtir. Çünkü tek cins atom içerir. H iki hidrojen gazı atomik yapılı değildir, moleküler yapılıdır ama bir elementtir. Çünkü tek cins atom içeriyor. Dolayısıyla bu ifadede atomik e, ifadesi hatalı olmuş. Karbon monoksit C O yapısıysa moleküler yapılıdır ancak bileşiktir, element değildir. O halde doğru cevabımız B seçeneği olur. Yukarıda verilen özelliklerden kaç tanesi bileşikler için doğrudur? Bileşik için doğru cevabı arıyoruz. Bileşikler saf maddelerdir. Tek cins moleküllerden oluşurlar. Doğru. Belirli bir sembolle değil, belirli bir formülle gösterilirler. Belirli bir kaynama noktaları yani belirli bir ayırt edici özellikleri vardır. Bileşenler arasında belirli bir oran vardır. Belirli bir oran olmayan şey karışım olur. Bunlar bileşiklerde belirli bir oran olacak. Homojen yapılıdır. Sadece hal değişimi noktasında heterojen görünürler. O halde doğru cevabımız C seçeneği olur. Yukarıdaki çalışmalar kimyanın hangi alt dallarıyla ilişkilidir denilmiş. Deterjanda etken madde oranını bulmak. Etken maddenin oranını belirlemek yani bir analiz yapmaksa o halde analitik kimya cevabına yönelmemiz gerekiyor. Sedef hastalığına sebep olan etkeni bulmaksa biyolojik sistemlerde araştırma yapacaksak biyokimyaya gideceğiz. Doğada kolaylıkla bozunarak çevre sorunu yaratmayan ambalaj malzemesi tasarlamak. Yani burada tasarı noktasında endüstriyel kimyacılar daha çok görev alırlar. O halde doğru cevabımız C seçeneği olur. Yukarıda verilen maddeleri sembol ve formül ile ifade edilenler olarak sınıflandırırsak hangisi doğru olur? Şimdi sembolle ifade edilenler element, formülle ifade edilenlerse bileşik olacak. E, kurşun P B sembolüyle ifade edildiğinden S, yemek tuzu bir bileşiktir N A C ile, dolayısıyla bu formülle ifade ediliyor. Altın yine simgesi A O olduğu için sembolle ifade edilir. Sud kostik sodyum hidroksittir. Bu da bir formüldür. Kezzap da yine bir bileşiktir ve bu da bir formüldür. O halde sembolle ifade edilenler sadece bir ve üç, diğerleri ise formüldür. O halde doğru cevabımız B seçeneği olur.
Aşağıdaki maddelerden hangisinin ambalajında güvenlik işareti bulunmasına gerek yoktur? Güvenlik işareti güven, e, gerekli hallerde kullanılmalıdır. Dolayısıyla deterjanda aşındırıcı ya da tahriş edici madde anlamına gelen şöyle bir ünlem işareti kullanılabilir. Zaç yağı korozif maddedir. Dolayısıyla bunda da mutlaka güvenlik sembolü kullanılmalıdır. Çamaşır suyu da aşındırıcı bir maddedir. Şöyle bir ünlem işareti kullanılmalıdır. Kezzap da yine zaç yağı gibi kuvvetli bir asit olduğu için bunda da güvenlik sembolü kullanılmalıdır. Ancak saf suyun herhangi bir zararı olmadığından güvenlik işareti kullanmaya gerek yok. Doğru cevabımız E seçeneği olur. Aşağıda verilen bazı kimyasallar ve güvenlik sembolleri eşleştirmelerden hangisi yanlıştır denilmiş. Burada maddeleri bilmemiz lazım. Zaç yağı, sülfürik asit, H iki S O dört, daha önce de bahsettim, kuvvetli bir asit olduğu için korozif yani aşındırıcıdır ki buradaki sembol de zaten aşındırıcılığı ifade ettiğinden doğru bir sembol. Civa simgesi H G, burada zararlı maddelerden bir tanesi toksik olduğunu söylemiştik. Doğal yollarla arındıramıyorduk vücudumuzdan. Dolayısıyla zehirli bir madde olduğu için zehirli sembolü kullanılması yerinde olacaktır. Alkol hangi alkol olursa olsun, yani metil alkol de olsa, şöyle formüllerini yazalım. Etil alkol de olsa bütün alkoller yanıcı maddelerdir. Dolayısıyla alev alabilir ifadesi yerinde bir ifade olacaktır. Şimdi burada saç ağartıcıyı bilmiyor olabilirsin ama söyleyeyim, saç ağartıcı demek hidrojen peroksit ya da diğer adıyla oksijenli su demektir. Oksijen miktarı fazla olduğu için oksitleyici bir özellik gösterecektir. Dolayısıyla yakıcı madde özelliği taşıdığından verilen oksitleyici ya da yakıcı sembolü yerinde bir semboldür. Çamaşır suyu sodyum hipoklorittir. Tahriş edici sembolü kullanılabilir ama patlayıcı değildir. O halde doğru cevabımız E seçeneği olur. Hastane laboratuvarında çalışmaya başlayan stajyer bir öğrenci kullanacağı şişenin üzerinde yukarıdaki etiketleri görmüştür. Bu öğrencinin aşağıdaki davranışlardan hangisini yapması tehlike yaratır denilmiş. Tehlike yaratacak bir davranış arıyoruz. Eldiven giymek tehlike yaratmaz, aksine bir güvenlik önlemidir. Sıvı ile temas etmekten kaçınmak da bir güvenlik tedbiridir. Ateş kullanmamak zaten alev alabilir işareti olduğu için ateş kullanması zaten sakıncalı. Şişenin ağzını kapalı tutmak bir güvenlik önlemidir. Tekrar şişeyi açmamak için ihtiyacından fazla sıvı almak, bu hiçbir şekilde yapılmaması gereken bir davranıştır. Yani fazla fazla madde kullanmak hem çevreye zarar verecektir hem kişiye zarar verecektir. O halde doğru cevabımız E seçeneği olur. Eski insanlar kullandıkları birçok şeyi deneme yanılma yolu ile veya tesadüfler sonucunda bulmuşlardır. Buna göre yukarıdakilerden hangileri bu yolla keşfedilmiştir? Yani deneme yanılma olacak veya tesadüfler eseri olacak. Bakalım. Hastalıklarından korunmak ve tedavi amaçlı çeşitli bitkileri kullanmak, bu hem deneme yanılma hem tesadüf, her ikisini de barındırır. Çünkü bazen tesadüf eseri bulmuşlardır, bazen deneme yanılma usulüyle Hangi bitki hangi hastalığa iyi, iyi gelir şeklinde deneyerek e, bulmuşlardır. Tedavi amaçlı olarak göz taşını ve şap gibi maddeleri kullanmak yine birinci öncülde açıklar nitelikte bir açıklama olmuş. Bu da doğru. Yiyecekleri pişirmek amacıyla ateşi kullanmak. Ateşin zaten keşfi tesadüflere dayanıyor. Ee, ve pişirdikleri zaman gıdaların daha lezzetli ve daha kolay yenilebilecek hale gelmesine tesadüf eseri bulmuşlardır. O halde üçüncü öncülde aradığımız cevaplardan bir tanesi olduğundan doğru cevabımız E seçeneği olur. Şimdi bu soruya dikkat edelim. X, Y, Z ile ilgili verilen bilgilere göre hangileri kesin doğrudur denilmiş. Şimdi X maddesi ısıtıldığında kütlesinde bir azalma olan katı bir madde. Şimdi kütlede bir azalış varsa X maddesi karışım olabilir. Sonuçta bir sıvı içeren bir karışım varsa sıvı buharlaşacaktır. Ee, mesela tuzlu su düşünün. Ee, su buharlaşır, tuz kalır. Dolayısıyla burada bir kütlede azalış olabilir. Veya bir bileşik olabilir. Ee, bileşiği de ısıttığımızda bileşik parçalanabilir. Mesela şöyle bir örnek verelim. Kalsiyum karbonatı biz ısıttığımızda kalsiyum oksit katısıyla karbondioksit gazına ayrışır. Burada gaz olarak karbondioksit açığa çıktığı için bu buharlaşacaktır, uçacaktır. Dolayısıyla şu, her ikisi de katı olmasına rağmen katının kütlesinde bir azalış göreceğiz. Dolayısıyla karışım da olabilir, bileşik de olabilir. Dolayısıyla X için karışımdır ya da bileşiktir ifadesini kesin olarak kullanamayız. Y gazı aynı tür moleküllerden oluşur. Şimdi aynı tür moleküllerden oluşuyorsa ya elementtir ki e, element mesela şöyle diyelim C L iki olabilir, H iki olabilir, O iki olabilir. Bunlar birer moleküler element. Ya da mesela su olabilir. Bu da molekül ama bileşik de olabilir. Ama element de olsa bileşik de olsa sonuçta element de bileşik de saf maddedir. Dolayısıyla Y'nin saf madde olduğu kesindir. Karışım olamaz. Çünkü karışımlarda farklı türde moleküller olmak zorunda. Z fiziksel ve kimyasal yöntemlerle başka maddelere ayrışamayan, bak hem fiziksel hem kimyasal başka bir yapıya ayrışamıyor, gaz halinde nötr madde. Gaz halinde nötr bir madde olması önemlidir. Mesela burada helyum, neon gibi soy gazları kastediyor aslında ama e, sonuçta biz burada fiziksel ve kimyasal yöntemle daha basit maddeye ayrışamıyorsa buna zaten biz kesin tanı olarak element tanısını koyabiliyoruz. Dolayısıyla Z kesinlikle bir elementtir. O halde doğru cevabımız Denizli olur. Verilen güvenlik uyarı işareti kimyasalların hangilerinin ambalajında bulunmak zorundadır denilmiş. Şimdi verilen güvenlik işareti toksik ya da diğer adıyla zehirli anlamı taşıyor. Şimdi ben sana konuyu anlatırken söylemiştim, mesela karbonmonoksit neydi? Sessiz ölüm anlamına geliyor demiştim. Bu e, soba gazlarından sızan, tam yanma sonucunda tam yanmayan e, odundan kömürden açığa çıkan karbonmonoksit hemoglobine geri dönüşümsüz bağlanarak kişinin kanında oksijen taşıma kapasitesini düşürüyordu ve kişiyi ölüme kadar götürüyordu.
Civa ve kurşun da yine toksik maddeler arasındaydı ki bunlar vücuttan doğal yollarla uzaklaşamayan ağır metallerdi. Dolayısıyla bunları barındıran tüm, yani bu tüm şişelerin hepsinde e, güvenlik işareti olarak toksik maddesi bulunmak zorundadır. O halde doğru cevabımız E seçeneği olur. Yukarıdaki işlemlerden hangileri kimyada olduğu halde simyada yer almamıştır denilmiş. Kimyada olup simyada olmayacak. Bakalım birinci öncül deneysel verilere dayanma. Deneysel veri sadece kimya zamanda var. Simya zamanda deneysel veri yok. Deneme yanılma var hatırlarsan. Madde ile ilgilenme bu hem simyada hem de kimyada ortak olan bir özellik. Farklı maddelerle denemeler yapma hem simyada hem de kimyada yer alan bir özellik. O halde doğru cevabımız yalnız bir A seçeneği olur. Aşağıda verilen maddelerden hangisi organik kimyanın uğraş alanına girmez? Şimdi organik kimya karbon temelli kimya idi. Petrol dediğimiz şey zaten hidrokarbon türevidir. Dolayısıyla organik kimyanın uğraş alanına direkt olarak giren bir e, yapıdır. Plastik malzemeler zaten petrol türevi ürünlerden elde edilir. Dolayısıyla bu da organik kimyanın ilgi alanına girer. Metal kaplamacılığı, metaller anorganik kimyanın uğraş alanıdır daha çok. Dolayısıyla bu organik kimyanın uğraş alanına girmiyor. Polimerik malzemeler zaten plastik malzemelerle aynı anlama geldiğinden bu da organik kimyanın ilgi alanına girer. E, yağlı boyalarsa ki boyar maddelerin hepsi zaten, e, çoğu zaten organik. Dolayısıyla doğru cevabımız C seçeneği olur. Uzman iki testi de bu şekildeydi. E, dilerim zorluk yaşadığın konuları iyi bir şekilde açıklayabilmişizdir. Eğer yapamadığın kısımlar varsa o kısımlarla ilgili konulara dönüp bakacak olursan, onların tekrar tekrar üzerinden geçersen o eksikleri giderdiğinde e, konumuz daha iyi oturmuş olacak. Şimdi dilersen profesyonel testine geçebiliriz.